Ormansırtı, Malatya ilinin Arapgir ilçesine bağlı bir mahalledir. Eski adı Cücügen'dir. Köyde bulunan bir cami, iki çeşme, bir köy odası ve 34 konut tarihi yapısı nedeniyle 2022 yılı Temmuz ayında Kültür ve Turizm Bakanlığı Sivas Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu tarafından kültür varlığı olarak tescillendi ve sit alanı ilan edilmiştir. Mahallede ayrıca arkeolojik sit alanı olarak Karşıbağ kaya mezarları bulunmaktadır. Köye bağlı İn Mezrası bulunmaktadır. İlçenin geçmişte en büyük köylerinden biri olan Ormansırtı köyü, artan göç ile birlikte eski nüfusunu kaybetmiştir. Bir köy ilkokuluna sahip olan bu köyde artık okul kullanılamamaktadır. Köy, şehir merkezine 138 kilometre, ilçe merkezine 18 kilometre uzaklıktadır. Çevresi Erzincan iline bağlı Kemaliye ilçesi, Elazığ iline bağlı Ağın ilçesi ile çevrilidir. Köy yakınlarında eski çağlardan kalma ve sit alanı olarak koruma altına alınmış kaya mezarları vardır. Buna benzer içerikler için Beyaz Yakalı Köylü YouTube kanalını takip edin ve bildirimleri açınız. Şimdi sizi harika görüntüler ile baş başa bırakıyorum.